Evet, İhlas Suresi talimi. Bu suremizde Mekke'de nazil olmuştur ve 4 ayet. Eûzü billahi mineşşeytanirracim.
Eûzü billahi mineşşeytanirracim.
Bakın eûzü çekerken şu çok hata yapılıyor. Eûzü, eûzü, eû olmaz. İnceleri hiçbir zaman bozmayacağız. İncelere dikkat edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ötre istikametinde başlıyoruz. Bakın gaf harfini seslendirmeden önce. Direkt kul değil. Önde sessiz hazırlığımı yaptım. Kul huvallahu ehad.
Kul huvallahu ehad.
Gul derken gul olmaz. Kul hü. Lam ince. Allahu samed.
Allahü's samed.
Burada Allah lafzını seslendirirken Allahus olmaz. E ince. Allah böyle. Yapalım tekrar.
Allahü's samed.
Lem yelid ve lem yulad.
Lem yelid ve lem yulad.
Lem yelidlere dikkat ediyoruz. Burada mimin izharı var. Lem yelid ve lem, lem ve lem. Bunu biraz belli edeceğiz. Sadece lem yelid ve lem yulad olmaz. Lem yelid ve lem, bu şekilde. Yap bakayım.
Lem yelid ve lem yulad.
Olmadı. Mimin izharını belli edeceğiz. Yap.
Lem yelid ve lem yulad.
Evet. Ve lem yekun lehu küfüven ehad.
Ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Küfüven ehad.
Küfüven ehad.
Burada asli izhar var. Tenvinden sonra elif gelmiş. Ven ehad.
Ven ehad.
Sadakallahul azim.
Sadakallahul azim.